İki tanesi o tarafa düştü.
Bir şey olmaz, gel.
Bir şey olmaz, tamam.
Mezardan sesler geliyor.
Bir sana, bir bana. İki sana, iki bana.
Cin mi var lan orada? Abi mezardan sesler geliyor. Cinler var abi.
Manyak mısın gündüz gündüz ne cine git işine bak ya.
Abi yemin ediyorum ya, inanmıyorsan gel lan. Gel.
Ya gidelim.
Gel. Bak sesi dinle.
Üç sana, üç bana. Dört sana, dört bana.
He lan bunlar bir şey paylaşıyor.
Abi bunlar cinler. Ne paylaşıyorlar ki?
Beş sana, beş bana. Tamam mı?
Yo, iki tanesine düşmüştü ya. Bir sana bir bana.
He, o zaman biri sana, biri bana.
Bir bana.
Ulan bunlar bizi paylaşıyor lan kaç lan.